Tarihler bin dokuz yüz yetmiş dördü gösteriyordu. Muhammed Ali'nin dünyada en çok ses getiren maçlarından bir tanesindeyiz. Rakibi ise George Foreman. Foreman, Muhammed Ali maçından önce bin dokuz yüz yetmiş üçte Frazier'la karşılaşmış ve Frazier'ı bir çocuk gibi rahatlıkla knockout etmişti.
Joe is standing. There he goes three times.
Muhammed Ali ise bin dokuz yüz yetmiş birde Frazier'a yenilmiş, yetmiş dörtte tekrar karşılaşmış ve Frazier'ı yendikten sonra aynı tarihte George Foreman'la karşılaştı. O yüzden bu maç boksta kimin patron olduğunu gösterecekti.
Past four years, tremendous left hook.
İlk round başladı. Muhammed Ali sağlı sollu saldırıyor, ani çıkışlar yapıyordu. Foreman rakibine baskı kurmak için üzerine gitse de Muhammed Ali fırsatı kendisine vermiyor, sürekli hamle yapıyor ve anında sarılıyordu.
Sliding around both ways.
İlk roundun ortalarına kadar süren müthiş bir kapışma vardı. Foreman rakibin üzerine gidiyor, Muhammed Ali hamleler çıkarmaya devam ediyordu.
Damage that one did. And a back Clayton separates him.
İlk roundun bitimine saniyeler kala yumruk kombinasyonları çoğalmıştı ve ikisinden birisi sert darbeye maruz kalabilirdi. Ancak ilk round bitmiş, herkes köşelerine dönmüştü. Yoğun geçen muhteşem bir ilk round vardı. Muhammed Ali'nin özgüveni tam ve tribünlere oynuyordu. Muhammed Ali sesleriyle ikinci round başlamıştı. Foreman saldırıyor, Muhammed Ali ise yumruklara engel olmaya çalışıyordu. Muhammed Ali rakibinin her saldırmasında iplere yaslanıyor ve ara ara hamleler çıkartıyordu.
Leans out, takes it. The punches are doing any damage at all.
İkinci roundun ortalarına kadar beyin yakan stratejik bir oyun devam ediyordu. Muhammed Ali iplere yaslanıyor, Foreman saldırıyordu. Ancak Foreman hamle yapamıyor, Muhammed Ali sağlı sollu yumruklarla tribünü coşturuyordu.
Oh, a great left hand. Taunting talk. Definitely serious.
Nihayetinde ikinci round bitmişti. Vakit kaybetmeden üçüncü rounda geçiyoruz. Muhammed Ali bu roundda da ipleri kullanıyordu. Foreman saldırıyor, Muhammed Ali ise darbeleri aldırış etmiyordu. Stratejik bir oyunla rakibini yormak istiyordu.
Heavyweight championship fight.
Foreman ara ara yumrukları denk getirse de bu durum kendisini daha istekli dövüştürüyordu. Ancak Muhammed Ali böyle olmasını istiyordu.
Ali super confident.
Foreman henüz üçüncü roundda kendini epeyce yormuştu. Muhammed Ali ise amacına ulaşmış durumdaydı. Ani bir atakta Foreman'a hamle çıkartarak rakibini zor durumda bırakmış ve Foreman'ı gong sesi kurtarmıştı.
Calming himself. He's not being calm.
Ve şimdi dördüncü rounddayız. Foreman rakibinin üzerine baskı kurmuyordu. Muhammed Ali'nin istediği de buydu. Müthiş bir sağ solla rakibine darbeler atıyordu.
Face beginning to show signs of puffiness.
Dördüncü roundun ortalarına gelindiğinde Muhammed Ali tekrar iplere yaslanmıştı. Foreman hamle yaparken Muhammed Ali sarılıyor ve ensesinden bastırarak rakibine baskı kuruyordu.
Close to
Dördüncü roundun bitimine saniyeler kalmıştı. Foreman bir şeyler yapmak istiyordu. Muhammed Ali'nin bitmek bilmeyen hamlelerine karşılık vermeye başlamıştı ki dördüncü roundda bitmişti.
round four.
Doing a very good job. Right shots.
Ve şimdi beşinci rounddayız. İlk rounddaki gibi saldırgan Foreman yoktu. Yine de Muhammed Ali'nin üzerine gidiyor ancak kendisini iplere kıstırdığını sanıyordu. Oysa Muhammed Ali'nin tuzağına düştüğünü bilmiyordu. Muhammed Ali her seferinde iplere yaslanıyor, rakibinden gelen yorgun yumruklara karşı kendisini koruyordu. Tek amacı vardı Muhammed Ali'nin. Güçlü rakibinin enerjisini tüketmekti. Oysa Foreman hiç dinlemeden bir round boyunca Muhammed Ali'ye sayısız darbeler atıyor fakat bu darbeler Muhammed Ali'ye işlemiyordu. Son otuz saniye kala Muhammed Ali iplerden doğrulmuş ve rakibine inanılmaz hamleler çıkarmıştı. Foreman engel olamıyordu. Nihayetinde bu roundda bitmiş, Foreman'ı yine gong sesi kurtarmıştı.
How did you read that one, Jim? You remember when I fought him in?
Şimdi nefesleri kesen maçın altıncı roundundayız. Foreman dikkatli davranmaya çalışıyor, hamle için fırsat kolluyordu. Muhammed Ali ise hamle yaparak rakibini tetikliyordu. altıncı roundun ortalarına gelindiğinde Muhammed Ali tekrar iplere yaslanmıştı. Muhammed Ali rakibini tekrar tuzağına çekmekteydi. Foreman yine sayısız yumruklarına başlamıştı. Oysa Muhammed Ali amacına ulaşmış durumdaydı. Ali'nin birkaç hamlesinden sonra gong zili çalmış ve nihayetinde bu roundda bitmişti. Tribünler Ali tezahüratlarıyla coşuyor, Ali de bu coşkuya eşlik ediyordu.
He's fighting real
İki dövüşçü de yedinci round hazırlanıyordu. Muhammed Ali dalga geçerek rakibinin moralini bozmak istiyordu.
Round number seven, and the get at each other.
İkinci round başladı. Muhammed Ali ipleri kullanmaya devam ediyordu. Ara ara yumruk çıkarıyor, iplere yaslanıyordu. Ancak Foreman yorgun olduğu için kombinasyon yumrukları çıkarmıyor, Muhammed Ali etkili yumruklar atıyordu.
Who knows what might happen. Straight left and a good
Foreman yediği darbelere rağmen halen rakibinin üzerine gitmekteydi. Hamle için rakibine yumruk atsa da Muhammed Ali dikkatli ve ani yumruklarla karşılık veriyordu. Son saniyelere kadar Muhammed Ali rakibine fırsat vermiş ve Foreman'ı iyice yormuştu. Aslında bu Foreman için son şanstı.
Seven.
Where George Foreman's only had one.
Ve şimdi sekizinci rounddayız. Muhammed Ali bu sefer bu iş bitmeliydi diyor. Foreman'a müthiş sol çıkarıyor. Yorgun gelen yumruklardan iyi sıyrılıyordu. Foreman artık çaresizdi ve son kozlarını oynuyor, son hamlelerini yapıyordu. Muhammed Ali acele etmiyordu. Yorgun rakibini izliyor, iplere yaslanıyor ve en iyi anı bekliyordu. Evet, son yirmi saniye kalmıştı. Muhammed Ali için tam zamanıydı. Müthiş yumruklar çıkarmış ve Foreman'a nefes aldırmamıştı. Muhammed Ali son attığı yumruğunun rakibinin işini bitireceğini bildiği için Foreman'a bir yumruk daha çıkarmamıştı. Evet, maç bitmişti. Muhammed Ali bir kez daha kimin patron olduğunu herkese göstermişti. Milyonlar ayaklanmış, tribünle ortalık yıkılıyor, yer yerinden oynuyordu. Muhammed Ali söylediğini yapmış ve rakibini yorarak son hamlesiyle işini bitirmişti. Evet, Muhammed Ali tarihin en büyük boksörüydü. Bunu kendisi de biliyordu. Her zaman ben en iyisiyim diyordu. Evet, o en iyisiydi.
I told you, all of my critics, that I was the greatest of all time.
Sempatik tavırlarıyla, siyasi anlayışıyla, dini görüşüyle ve muhteşem refleksleriyle Muhammed Ali dünyanın en iyi sporcusuydu. Allah mekanını cennet etsin.